Kıymetli hemşerilerim, kıymetli izleyenler, bugün şu anda neredeyiz? Şu anda biz Atatürk Anı Müzesi'ndeyiz, Bey Mahallesi'ndeyiz. Bey Mahallesi neresi başkanım diye soracak olursanız, Bey Mahallesi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1933 yılında geldiği ve kaldığı mahalle ve o kadar güzel bir 36 saat geçiriliyor ki Gaziantep'liler onu fahri hemşeri yapmak istiyorlar, kabul ediyor. Onun üzerine bir nüfus cüzdanı çıkarılıyor. Hürriyet cüzdanına baktığınız zaman Atatürk'ün adı, babasının adı, annesinin adı, doğum yeri, doğum tarihi, sayfa numarası, Gaziantep ili Merkez İlçesi Bey Mahallesi. Şu anda bu Bey Mahallesi'ndeyiz ve Atatürk bizim fahri hemşerimiz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bu güzel anıyı müzeleştirdik. Bu güzel anıyı müzeleştirerek halkımızın hizmetine açtık. O gün Mustafa Kemal Atatürk'ün geldiği ve kaldığı, kullandığı bütün eşyaları buraya getirdik ve sergiledik. Müsaade ederseniz birlikte bir gezelim. Şu anda hayada olan geleneksel bir Antep evine giriyoruz. Hep birlikte Atatürk'ün geldiği zaman kullandığı eşyaları nasıl müzeleştirdiğimizi sizlere tanıtıyoruz. 33 yılında Gaziantep'in iki gazi buluşmasında büyük bir heyecan var. Herkes elinde ne varsa bir araya geliyor ve Atatürk'ü iyi ağırlamak için havanından kalemine, sefertasından çırağına büyük bir imece usulü çalışma yapılıyor ve Atatürk'ün yattığı yatak Barlas ailesi tarafından organize ediliyor ve müzemize de hediye ediliyor. Barlas ailesine, Osman Barlas'a ve eşi Nehir Barlas'a çok teşekkür ediyorum. Elimde çok özel bir fincan var. Bu fincan ne derseniz bu müzenin en güzel fincanlarından bir tanesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Gaziantep'e geldiğinde kahve içtiği fincan. Çok özel bir fincan, antika bir fincan. Özel olarak getiriliyor. Hatta burada bir esprisi var. Paşam kahveniz nasıl olsun deyince her şey o kadar fıstıklı ki fıstıklı olmasın diyor. O zaman diyorlar ki efendim bizim fıstıklı kahvemiz de var. Bizim menengiç kahvemiz fıstık ağacından yapılıyor. Vallahi diyor bu Gazi şehre helal olsun diyor. Böyle de bu işin bir esprisi var. Dolayısıyla kahvesini içiren, fincanını burada sergileyen çok güzel bir Gaziantep Büyükşehir olarak bunu anılaştırdık. Daha da önemlisi Kültür AŞ bunun 36 saatlik kısmını belgeselleştirdi. Gazi'den Gazi'ye. Şimdi çıkıp yaptığımız kitapları, çalışmaları yukarıda size Atatürk bölümümüzde anlatalım.
Evet, şimdi neredeyiz? Atatürk Araştırma Kitaplığındayız. Atatürk Araştırma Kitaplığı'nı özel olarak kurduk. Şimdi Atatürk Salonu'na giriyoruz. Evet, şu an 2000'in üzerinde Atatürk kitaplığımızdayız. Buradan baktığımız zaman Kamil Ocak'tan Ali İhsan Göğüş'e, Cemil Cahit Güzelbey'den Cemil Alevli'ye, Ömer Asım Aksoy'dan Hamdi Kutlar'a, Ali Nadir Ünler'den Fehime Ünver'lere, bu dönemlerde Atatürk'e dair, Atatürk'ün sevdiği kitaplar, Atatürk'e dair olan bütün yazıları burada kitaplaştırdık. Bakın hangi dergi, Atatürk Araştırma Merkezi'nden çıkan dergileri buraya koleksiyonunu koyduk. Atatürk'ün okuduğu kitapların hepsini burada kitaplarını yaptık. Baktığınız zaman Atatürk'le ilgili şu ana kadar Türkiye'de uluslararası boyutta yayınlanan bütün yayınları burada görebiliyorsunuz. Buraya geliyoruz. Atatürk'ün Gaziantep'e geldiğindeki ilk resmi, yine Atatürk'ün arşivlerden çıkardığımız Gaziantep'teki ilk konuşması ve Atatürk ve Cumhuriyet dönemiyle ilgili kadın şehitlerin, Yirik Fatmaların, Şehit Kamil'in, Kılıç Ali'nin, Mecit Barlas'ın, Karayılan'ın, Mütercim Asım'ın ve Şahin Bey bölümlerinin olduğu büyük bir araştırma merkezindeyiz. Buraya geliyoruz. Burada ne var? Burada ilk nadir eserimiz Nutuğumuz var. Osmanlıca yazılmış nadir eserlerden nutuğumuz var. Bütün nutuklarımız burada. Bakın görüyorsunuz, bunların hepsi kütüphanenin emaneti olarak yaklaşık 400 bin kişinin ziyaret ettiği, kullandığı kitaplar. Nutuklarla ilgili söyleyişler, nutuk çocuklarımızla ilgili Çocuklar için Atatürk. Görüyorsunuz bütün çocuk kitaplarımızda, çocuk kütüphanelerimizde Çocuklar için Atatürk bölümümüz var. Ve ben başkan olur olmaz ilk verdiğim talimat, Kültür AŞ'yi kurduk. 36 saat. İki Gazi'nin 36 saatini belgeselleştirdik ve kitaplaştırdık. Evet, buraya geliyoruz. Burada neler var? Burada her şey var. Burada İş Bankası'nın dünya klasiklerini de bulabiliyorsunuz. Burada TÜBİTAK'ın bütün kitaplarını da bulabiliyorsunuz. Burada bakın bütün en çok okunan kitapları da bulabiliyorsunuz. Burada Diyanet Vakfı'nın kitaplarını da bulabiliyorsunuz. Burada Yapı Kredi'nin kitaplarını da bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla dijital kütüphanenin 27 bin şu anda kitap çeşidi var. Dijital kütüphaneyi açtık.
Ve 27 bin kitabı Ben Okuyorum Gaziantep Okuyor da uygulamasını indirdiğinizde bunların hepsini görüyorsunuz. Bu müzeyi kuran, bu büyük araştırma merkezini açan, bu kadar büyük koleksiyonu yapan bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün öğrendiğim ve sevdiğim en güzel cümlesi hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük manevi miras bilim ve akıldır. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün en çok sevdiğim cümlelerinden bir tanesi de diyor ki ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyor. Ben de siyasetçinin ahlaklısını severim. Lütfen siyasetinizi yaparken Atatürk'ü ve Atatürkçülüğü kullanarak Büyükşehir'in yaptığı bu kadar çalışmayı yok etmeyin. Bu müzeyi kuran, bu bölümü açan, araştırma merkezini kuran, en güzel Atatürk kitaplarını burada yapan, o kadar çok nutuk çocuk kütüphanesinde, dijital kütüphanede yayınlayan bir belediye başkanıyım. Bugün çıkan haberleri esefle kınıyorum. Bu haberi yapan Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesini buraya anında davet ediyorum. Ben buradayım, bekliyorum. Ve bunu yayınlayan yayın organlarını da toplumun vicdanına havale ediyorum. Bu yasakçı zihniyetten bu ülke çok çekti. Bu yasaklı zihniyetlerden dolayı Nazım Hikmetler sürüldü. Ahmet Kayalar sürüldü. Özgürlükçü ortamda her şeyin okunduğu, fikri olarak, ilmi olarak geliştirildiği yeni Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz.